Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Baran artık Dilan'ın mutlu olabilmesi ve kendi iş yerini açabilmesi için elinden geleni yapacak. Ve Dilan da Baran'ın kendisi için çabalarını gördükçe ona daha çok bağlanacak. Ve artık Baran da Dilan sayesinde bütün zorlukların üstesinden yavaş yavaş gelecek. Cevahir her zaman Baran ile Dilan'a kötülük yapmak istese de Baran artık Cevahir'den iyice şüphelendi. Ve artık Cevahir'i bir an olsun gözünün önünden ayırmayacak. Gül ise en son Karabeylerin gelini olduktan sonra Baran'ın babası Gül ile Fırat'a güzel bir düğün yapmak için hazırlıklara başlayacak. Ve Gül bunu duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak. Ve Fırat artık Gül'ü kimsenin üzmemesi için her zaman onu mutlu edebilmek için elinden geleni yapacak. Fakat Gül ile Fırat mutlu olmaya çalışsalar da Hasan ve Azade olduğu sürece kolay kolay bunlara dirlik vermeyecek. Çünkü Azade ve Hasan asla Gül'ü gelini diye kabul etmeyecek. Ve yeni bölümlerde bu düğünün olmaması için ellerinden geleni yapacak. Cevahir ise her zaman Baran'ı kontrol edip Dilan ile mutluluğunu gördükçe deliye dönecek. Hatta bu mutluluğu bozmak için elinden geleni yapsa da bunda başarılı olamayacak. Çünkü Baran artık Cevahir'in kötü biri olduğunu anladı. Ve Cevahir'in bir hatasını bulup onun sonunu getirmek için Cihan'ı Cevahir'in peşine takacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.